Almina bunlar ne? Ne yaptın sen?
<laughs>
Niye bunların hepsini havuza soktun bu şekilde? Değil mi? Niye soktun bunların hepsini?
Eğlence. Hepsi tatile geldi. Havuzda parti yapıyoruz.
Şimdi siz havuzda parti mi veriyorsunuz?
Evet.
Aa, çok güzel. Bir şey soracağım. Niye bu kıyafetiyle girdi?
<laughs> Bak hepsi tatile.
Hepsi kıyafetli mi?
Evet.
Ama neden?
Orada mayosu yok da oradan.
Mayosu mu yok?
Evet.
Neden mayo almadın? Söyle, aa, bunun mayosu var bak. Bu aa, kesin Kokoş değil mi bu?
Evet. Evet.
Kokoş'un mayosu var.
Evet.
Çok güzel hem de.
Evet.
Bu ne yapıyor?
O da yüzüyor.
Bu da mı yüzüyor?
Evet.
Niye bunun üstü yok?
Şurada erkekler de yüzer.
Erkekler öyle mi yüzer?
Evet. O ben kızlara kaslarını gösteriyor.
Kaslarını mı gösteriyor? Bunun ne kası var? Kız hiç kasıması yok bunun.
Bak.
Aa, nerede? Ben niye görmüyorum?
Al burası bu.
Neresi?
Bu.
Burası mı?
Evet.
Başka? Şuraları ne oluyor? Kas mı bunun buraları?
Evet.
Ya.
Evet.
Şimdi bunlar bu şekilde parti vermişler havuzda.
Evet.
Havuz partisi mi?
Evet.
Hı, çok güzelmiş.
Havuz partisi.
Bir bunlar da senin gibi yüzsün o zaman da şöyle. Hı, onları da sen koy bakayım o şekilde. Şunları, diğer tarafındakileri. Oh, havuz keyfi yapıyorsunuz değil mi şimdi?
Evet.
Havuz keyfiniz çok güzelmiş. Çok beğendim.
Evet. Çok güzel.
<laughs>
Ben zaten yüzerim.
Sen yüzüyor musun? E bunlar yüzmeyi biliyor mu?
Yok.
Boğulursalar?
Bağırıyor zaten.
<laughs> Boğuluyor mu zaten?
Evet.
Kurtarsana.
Barbie bağırıyor.
Hangi Barbie boğulmuyor?
Bu tatile gidelim.
Diğerleri?
Sen bacağını arasında rahatım.
O kim? O da küçük bebekleri mi? Kızları mı?
Evet.
Kimin kızı o?
Tutuşum.
Kokoş'un kızı mı var?
Evet.
Aa, ben bilmiyorum.
Bir tane daha çocuğu var.
Kimin o?
O da tutuşum.
O da mı Kokoş'un? Aa, Kokoş'un iki tane kızı var yani.
Evet.
İyi, güzelmiş. İyi tamam, siz partinize devam edin, ben gidiyorum.
Tamam.
Hadi hoşça kalın. Bay bay Barbie'ler. Kaslı Ken.
Sana da bye bye.